Herkese merhaba. Bu defa çok merak edilen bir konuya dalıyoruz. Antropologlar bir toplumu anlamak için alet çantalarından neler çıkarıyor? Bir kültürü gerçekten içeriden çözmek için hangi yöntemleri kullanıyorlar? Gelin bu keşif yolculuğuna beraber çıkalım.
Aslında bütün mesele bu soruda düğümleniyor, değil mi? Yani bir yere turist gibi gidip fotoğraf çekmenin ötesinde o insanların dünyasına dahil olup onların gözünden hayatı görmek, işte biz bu bölümde bunun yollarını arayacağız.
Pekala, o zaman bu anlama arayışının derinliklerine inelim. Antropolojinin nihai hedefi insanı ve kültürü anlamak. Peki bu devasa amaca ulaşmak için kullandığı en temel, en güçlü yöntem ne olabilir?
İşte karşımızda anahtar kavram, etnografi. Kelime anlamı halk hakkında yazmak olsa da bu çok daha fazlası. Bu, o insanların dünyasına bizzat dalıp onların gerçekliğini onların bakış açısından yakalamaya çalışan bilimsel bir çaba aslında.
Bakın, en can alıcı nokta tam da bu. Sadece ziyaret etmek değil, onlarla birlikte yaşamak. Antropolog, incelediği topluluğun içine girer, onlarla aynı sofraya oturur, gündelik hayatlarının bir parçası olur. Bütün veriler işte bu derin ve uzun soluklu deneyimin içinden süzülerek gelir.
Peki bir antropolog sahaya indiğinde ilk ne yapar? Alet çantasından en temel aracını, yani gözlemi çıkarır. Ama bu, öylece etrafa bakınmaktan çok daha fazlasını içeren oldukça incelikli bir süreç.
Şimdi buradaki ayrım çok önemli. Katılımlı gözlemde araştırmacı adeta o toplumun bir üyesi gibi olur, ritüellere katılır, sohbetlere dahil olur. Diğer yandaysa katılımsız gözlem var. Mesela dahil olmanın tehlikeli olabileceği bir grubu incelerken araştırmacı olaylara karışmadan bir köşeden notlar alır. Bu aynı zamanda Hawthorne etkisini, yani insanların izlendiklerini bildiklerinde normalden farklı davranma eğilimini de azaltmaya yarar.
Ve işte geldik en kritik kavramlardan ikisine, emik ve etik. Şöyle düşünün, emik bakış bir filmi karakterin gözünden izlemek gibidir. Onun dünyasını onun kavramlarıyla anlamaya çalışırsınız. Etik bakış ise yönetmen koltuğuna oturup bu sahne ne anlama geliyor, daha büyük resimde nereye oturuyor diye sormaktır. Gerçek antropolojik anlayış bu iki bakış açısını birleştirebildiğinizde ortaya çıkar.
İşte bu alıntı az önce bahsettiğimiz emik ve etik meselesini mükemmel bir şekilde özetliyor. Antropolojik bilgi ne sadece içeriden birinin anlattığı bir hikaye ne de sadece dışarıdan bir uzmanın yaptığı soğuk bir analizdir. Tam da söylendiği gibi bu iki sesin birbiriyle konuştuğu, iç içe geçtiği diyalojik bir bilgidir.
İyi güzel, antropolog gözlemledi, katıldı, hissetti. Peki ya sonra? Uçup giden bütün bu anlar, deneyimler nasıl somut, analiz edilebilir bir veriye dönüşüyor? İşte şimdi alet çantamızdaki bir sonraki araca, saha notlarına bakıyoruz.
Evet, gerçekten de en büyük zorluklardan biri bu. Düşünsenize, her gün yüzlerce etkileşim, konuşma, olay. Cevap öyle basitçe not almanın çok ötesinde oldukça sistematik bir yöntemle gizli.
Bu süreç aslında katman katman işliyor. İlk adımda, olay anında kimseye fark ettirmeden hızlıca birkaç anahtar kelime karalarsınız. Sonra hafızanız tazeyken hemen o günün sonunda o karalamaları tüm detaylarıyla, kokularıyla, sesleriyle, diyaloglarıyla zengin bir anlatıya dönüştürürsünüz. Üçüncü adımda bir araştırmacı olarak kendi yorumlarınızı, aklınıza takılan soruları eklersiniz. Ve son olarak belki de en ilginci bu deneyimin sizde yarattığı kişisel hisleri ve duygusal tepkileri de not alırsınız.
Gözlemden sonra şimdi de doğrudan etkileşme yani diyaloğa geçiyoruz. Ama işin içine insanla bu kadar yakın çalışmak girince beraberinde devasa etik sorumluluklar da geliyor.
Şunu netleştirelim. Etnografik mülakat, elinizde bir soru listesiyle yapılan bir sorgulama değildir. Aksine bunlar daha çok dostça sohbetlere benzer. Amaç, önceden belirlenmiş cevaplar almak değil, karşınızdaki insanın dünyasını onun kendi kelimeleriyle keşfetmektir.
Bu ilkeler antropolojinin adeta ahlaki pusulasıdır. Kural 1. Ne olursa olsun araştırdığın insanlara zarar verme. 2. Bu araştırmanın onlara veya topluma bir faydası dokunsun. 3. Onların kararlarına, istedikleri zaman ben yokum deme haklarına saygı duy. Ve son olarak adalet. Araştırmanın yükünü ve faydalarını adil bir şekilde dağıt.
Bilgilendirilmiş onam, yani halk arasındaki adıyla aydınlatılmış onam, öyle başta bir kağıt imzalayıp kenara koyduğunuz bir şey değil. Bu özellikle uzun soluklu saha çalışmalarında sürekli devam eden bir diyalogtur. Araştırmacı projenin her aşamasında katılımcının gerçekten neye dahil olduğunu anladığından ve rızasının devam ettiğinden emin olmak zorundadır.
İşte geldik işin en çetrefilli kısmına. Örtük gözlem dediğimiz bu durumda, yani kimliğinizi gizlediğinizde bilgilendirilmiş onam diye bir şey mümkün olmuyor. Bazılarına göre bu düpedüz aldatmaca ve asla kabul edilemez ama bazıları da diyor ki başka türlü asla anlayamayacağımız bazı hassas grupları anlamanın tek yolu bu olabilir. Bu antropolojideki en büyük ve en hararetli etik tartışmalardan biridir.
Tamam, saha çalışması bitti. Elimizde dağlar gibi not, saatlerce mülakat kaydı var. Peki bütün bu ham veri yığını nasıl anlamlı bir bilgiye, bir teoriye dönüşüyor? Hadi son aşamaya geçelim.
Veri toplamak işin sadece yarısı. Hatta belki de daha azı. Asıl sihir o dağınık gibi görünen verilerin içinde saklı olan desenleri, yapıları, anlamları bulup çıkarmakta. İşte tam bu noktada teorik bakış açıları birer mercek gibi devreye giriyor.
Bakın, bu karşılaştırma farklı teorik merceklerin ne demek olduğunu harika anlatıyor. Malinowski gibi işlevselciler bir geleneğe baktığında şunu sorar: Bu ne işe yarıyor? Toplumun hangi ihtiyacını karşılıyor? Diğer tarafta Levi-Strauss gibi yapısalcılar ise şunu sorar: Bu geleneğin yüzeyinin altında yatan gizli mantık, gizli gramer ne? Hangi evrensel zihinsel şemayı yansıtıyor? Mesela çiğ ve pişmiş gibi temel zıtlıklar üzerinden kültürü okumaya çalışır.
Yani Malinowski'nin yapısal işlevselci bakış açısına göre kültür, tıkır tıkır işleyen bir makine gibidir. Gördüğünüz her bir gelenek, her bir kurum o makinenin bir parçasıdır ve sistemin dengede kalması için belirli bir işlevi yerine getirir. Hiçbir şey boşuna değildir.
Levi Strauss'un yapısalcılığı ise kültürü daha çok bir dile benzetir. Yüzeyde gördüğümüz birbirinden farklı geleneklerin ve mitlerin altında aslında tüm insanlığın paylaştığı ortak bir zihinsel gramer yatar. İşte antropoloğun görevi de bu gizli grameri, bu evrensel yapıları çözmektir.
Ve işte kapanışı size bir düşünce deneyiyle bırakıyorum. Bir an durun ve düşünün. Her sabah içtiğiniz kahvenin, iş arkadaşınıza günaydın deme şeklinizin, hatta sosyal medyada kullandığınız emojilerin ardında yatan gizli işlevler ve yapılar ne olabilir? Antropoloğun alet çantasını alıp kendi hayatınıza baktığınızda en sıradan görünen alışkanlıklarınızın bile ne kadar derin anlamlarla dolu olduğunu görüp şaşırabilirsiniz.